Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Legolardaki girişimde nasıl desem acaba? Selam arkadaşlar. Legolarıma hoş geldiniz mi diyeyim? Ha, buldum. Selam arkadaşlar. Lego dünyama hoş geldiniz. Oldu değil mi? <laughs> Ya da Göksel'in Legolarına hoş geldiniz. Bilemedim. Legolarda da bir şey bulmam lazım. Hunt videolarımda kanalıma hoş geldiniz diyorum. Dinozor videolarımda Jurassic Park veya Jurassic World'üme hoş geldiniz diyorum. Araba videolarımda Göksel'in koleksiyonuna hoş geldiniz diyorum. Legolarda da herhalde Göksel'in Legolarına veya Lego dünyama hoş geldiniz diyebilirim. Bugünkü içeriğimizde Jurassic World Rebirth filmine ait Lego inceleyeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Şu büyük kutuyu inceleyeceğiz. Şu ana kadar, yani bu videoyu çektiğim tarihe kadar dört tane set çıktı. dördünden üçünü aldım. Birincisi bu. Ve arkada da şu ikisi var. Benim aslında favorim bu set. T-Rex'ten kaçış sahnesi. Şu da bayağı indirimde diye aldım. Çok mu beğendim? Hayır, ama indirimde diye aldım. Bu ikisi indirimdeydi. Gerçi bu da indirimdeydi. Bir de Spinosaurus'lu set vardı. Bundan bir tık daha büyük ama o da pahalıydı bayağı, almadım. Yani çok da hoşuma da gitmedi. O yüzden şu anlık bunları yapacağız ama bu videoda sadece bunu yapacağız. yedi yaş ve üzeri için uygundur. Kodu yetmiş altı bin dokuz yüz yetmiş üç. Setin adı da Raptor ve Titanosaurus Tracking Mission. Kimler var burada? Hemen bakalım. Martin Krebs, Zora, Doktor Henry ve Velociraptor ve bir de Titanosaurus. Yani beş tane figür var. İkisi dinozor, üçü de insan. Şöyle bir benzinlik var. Bu Mosado'nun olduğu sahne miydi ya bu benzinlik? Herhalde öyleydi. Burada Lego'nun logosunu görüyoruz. Şurada Jurassic World Rebirth logosu var. Bu arada beş yüz seksen iki parça. Yani yaparken keyif alacağım. Buna da Spinosaurus fotoğrafını yapıştırmışlar şuraya. Set yapıldığında böyle bir görsele sahip olacağını gösteriyor. Oo. Şuraya bir kamp gibi bir şey kurmuşlar. Bakalım. Keyif alacağımı düşünüyorum bunu yaparken. Tepesine bakalım. Burada figürün birebir boyutunu göstermiş. Burada da işte aktörler var. Oyuncular. Evet. Bir de şunlara bakalım. Bu yüz doksan dokuz parça. Bu sahneye bayılmıştım ya. Ya bunu iyi ki almışım. T-Rex River Escape setin adı. Xavier Dobbs ve Teresa var. Ve bir de T-Rex var. Ya kaç tane de T-Rex'im oldu ya bu arada Lego uğruna. Bu biraz hasarlı. Şurası patlak geldi. Bunu kargolayan arkadaş İzmir'den bir oyuncakçıdan almıştım uygun diye ama şuraya bakın. Pat pata bile sarmamışlar ya. Ya ayıptır. Hani tamam, bunun kutuları bana lazım olmuyor ama ya kutuları da saklamak istiyorum. Çöpe atmıyorum. Siz niye böyle gönderiyorsunuz? Yani bu konuda kınıyorum. Hatta Toy Shop da bana böyle yırtık pırtık göndermiş. Altlarına bakın. Hatta bunun da şurasında bir hasar var. Şuralarında.
Yani müşteri hizmetlerini falan arayıp da şikayet etmedim ama ya böyle bu şekilde deşifre edeceğim. Yani böyle göndermeyin arkadaş. Sizden değerli setler alıyorum. Bunları güzelce pat pata sarın en azından. Bir tane kutuya koyuyorlar. Yallah. Bakın bu da Raptor Offroad Escape. Yani Raptor'dan kaçış sahnesi. Bakın burada kimler var? Ruben Delgado, Isabel.
Seninle mezara ben.
Sonra Baby Dolores yani Akilops var. Mesut Bulut'a selam. Videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, hype atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ver introyu. Şimdi kutusunu açacağım. Bunun yapım aşamasını hızlandıracağım. İçinden kaç poşet çıkıyor, neler var onları tanıtacağım size. Ondan sonra da yapmaya başlayacağım ama yapım aşamasını görmeyeceksiniz. Bittikten sonra incelemesini göreceksiniz. Ya ben Legoları bu şekilde yapma taraftarıyım. Evet. Titanosaurus bana göz kırptı. İtiraf ediyorum, bunu Titanosaurus için almıştım. Oo, dökül dökül dökül. İşte bu. İçini boşalttık. Şimdi şunları alalım. Bunlarla pek işim yok. Şöyle yapalım. Kaç torba var önce onlara bakacağız. Bu birinci torba arkadaşlar. Bu ikinci torba. Bu üç. Bu dört. Bu beş. Bu büyük ihtimal yapım kılavuzu. Şöyle.
Zarfı açalım hemen. Şöyle bir sticker çıktı. Şöyle bir alt zemin var. Şurada da alt zeminler var ve dinozorlar var. Yani Raptor ile Titanosaurus'u görüyorum burada. üç tane kitapçık var. Şöyleymiş zaten, bakın bu bir, bu iki ve üç, bu da dört ve beş gördüğünüz gibi. Şöyle hızlıca göstereyim size. Önce dinozorlarla başlayacağız. Ya şunu ben ilk zamanlar Lego parçası zannediyordum. Sonradan öğrendim ki bununla işte Legoları falan söküyorsunuz. Yani düşünün. Çok geç öğrenmiştim. Öyle bir anım var. Evet, burada yapım aşamasını gösteriyor. Kitapçıkları takip edeceğiz. yetmiş altı bin dokuz yüz yetmiş üç kodlu. Burada herhalde ağaç falan yapılıyor işte. Bu da böyle bu şekilde. Ve şuna bakalım. Şunlar böyle mat kağıt ama bu biraz daha parlak. Kaç parça olduğu falan var burada işte. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. O halde önce dinozorlarla başlayacağım. Dinozorların yapım aşamasını göstereceğim. Ondan sonrakileri hızlandıracağım. Titanosaurus bakalım ne kadar uzun. Yani şu kuyruğunu filmdeki kadar uzun yapsalar keşke. Bu arada şu yumuşak plastik sert değil. Enteresan. Kafasını da takalım. Ağzı yok burada. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Titanosaurus bu şekilde. Bu arada demin ben fotoğraf çekmiştim. Onları da yanda bırakmışım. Şöyle yapalım bari. Bunu da buraya alalım. Şu da şöyle uzakta kalsın. Evet. Şöyle background'umuz gayet hoş oldu değil mi? Heh. Her videoda muhakkak kameraya çarpıyorum. Kesinlikle kameraya çarpmadan olmaz. Raptor zaten yapılı. Sadece çenesinin altı yok. Şimdi poşet birden başlayalım. Şöyle göstereyim size içeriğini. Herhalde burada önce arabaları, motorları falan yapacağız.
Şöyle yırtalım. Evet, dinozorların ağzı çıkmaya başladı. Raptor'unki çıktı. Hemen takalım onu. Raptor mu? Ha, değil. Mi? Bir saniye. Tamam, bu Titanosaurus'un. Evet. Bakın, Titanosaurus'un ağzını taktık. Raptor'unki de herhalde buralardadır diyordum ve buldum. Bu da Raptor'unki. Evet, bunu da taktım. Değerli dostlar, gördüğünüz gibi onlar hazır. Şimdi buraları hızlandıracağım. Evet, Lego'yu bitirdim. Bakın, Lego'da olması gerekenler bunlarmış. Şu anda ben de bakıyorum kataloğa. Bunlar da diğerleri. Bu arada bir, iki, üç, dört, beş set çıkartmışlar. Ben de bir, iki, üç tanesi var. Şunu almadım. Bir de işte bunu almadım. Aslında alınabilirmiş ya bu da. Neyse, indirime girerse alırım. Kataloğun nihayet sonuna geldik. Gördüğünüz gibi. Güzel bir set. İşte karşınızda Raptor ve Titanosaur görev seti. Yaparken çok eğlendim. Çok enteresan şeylerle karşılaştım. Bir ara bir parçayı yanlış mı yaptım dedim ama öyle bir şey yoktu. Önce ağaçtan başlayalım. Ağacın bir hareket mekanizması var. Şuraya bastırdığınızda ağaç böyle düşüyor. Devriliyor yani. Ağaçta şöyle kemik parçaları var. Şöyle bir şey yapmışlar. Buna bungalov mu deniliyor? Ne deniyorsa artık. Böyle bir set, oturma seti. Şurada bir tane dinozor budu var. <laughs> Bir tane tava var. Bir tane kupa var. Çatal bile var. Bakın. Şurası da böyle set üstü. Işığı yakarsak acaba nasıl olur? Daha detaylı görünüyor. Gördüğünüz gibi böyle bir oturma grubu var. Şurada bir tane Spider-Man var. Spider'ı ters takmışız. Düzeltelim. Şimdi taktım. Bakın burada da gösteriyor. Bir tek onu ters takmışım. Onun haricinde ters taktığım bir şey yok. Stickerlarını falan her yerde kullandım. Gördüğünüz gibi bu bu şekilde. Filmde böyle bir sahne de yoktu diye biliyorum. Şimdi dinozora bakalım. Başarılı yapmışlar. Çenesi şöyle hareket ediyor. Şöyle tık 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 çevirebiliyorsunuz. Boynunu da böyle aşağı yukarı hareket ettirebiliyorsunuz. Ayakları hareket etmiyor. Kuyruk dönüyor şöyle. Şu şekilde görüyorsunuz. Buralarını böyle sanki süt damlatmış gibi yapmışlar. Kendisi gri renk. Yine de sevdim. Şuraya da bir figür koyabilirsiniz.
Şimdi Raptor'a bakalım. Raptor da böyle bu şekilde. Ya şu ışık çok parladı orada ya. Şöyle yapalım. Raptor'a tutalım. Bunun da sadece çenesi hareket ediyor. Bu şekilde. Evet, karakterlere bakıyoruz. Bunu yaparken Mesut Bulut'a fotoğraf attım. Bunu Mesut Bulut'a benzettim. Saçları siyah olsa aynısı. Elinde de kamerası da var. <laughs> Gördüğünüz gibi. Hem dürbün var hem kamera ya da fotoğraf makinesi. Bakın iki yüzlü bunlar. Şöyle. Diğer yüzü. Mesut'un figürünü yapmışlar. Benimkini bakayım ne zaman yapacaklar. Sırt çantasını takmayı unutmuştum. Sonradan fark ettim onu. Bu Doktor Henry ve bu da Zora. Buna filmde Zoo diyorlardı sanırım. Bir tane el feneri var. Bir de silahı var. Bu da Martin Krebs. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Evet. Şu da motor. Gördüğünüz gibi şöyle. A T V gibi bir şey. Jurassic Park'ın logosunu yapmışlar. Şu şekilde açılıp kapanıyor. Yukarıya doğru kalkıyor, eğiliyor. sekiz numara. Bunu da çok beğendim. Bunun üstüne figürü oturtabiliriz. Evet, bakın. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Bu silahları araca falan takabiliyoruz. Şöyle yapalım. Sırt çantası var arkasında bakın. O detaya dikkat etmemiştim. Yani bu şekilde gördüğünüz gibi şöyle kapattık. Ve bu şekilde oldu. Bu da bir sinyal alıcı. Titanosaurus'u takip ediyor bununla. Şöyle stickerları yapıştırdım. Bakın bu da uydusu. Klavyesi falan. Bunda çok enteresan bir şey var. Yani içini yaptım bunun ama şöyle göstermek istiyorum. Yani niye şöyle bir hazne yapmışlar ve bu bu şekilde kapanıyor. Tamamen kapandıktan sonra yani bir şey yokmuş gibi duruyor. Bunu da şuraya şöyle takabiliyoruz. Bakın böyle. Biraz oynayalım hatta. Şöyle. Vun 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 vun. Bakın bu şekilde oynayabiliriz. Bir motosikletimiz var. Bu da bunu kullanabilir. Şöyle. Harbiden o kullanıyormuş he. <laughs> Elinde silahı da var. Gerçi burada silahı yok şu an ama. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bum bum bum. Evet, önde kaldırdık. Seni de şöyle koyalım. Elinden şu fotoğraf makineni alsak mı? Ya da almayalım. Kalsın öyle. Bu da diğer figürümüz.
Evet, figürleri gösterdik. Şimdi sırada şu benzin istasyonu var. Şu benzin pompası falan gayet hoş olmuş. Şöyle. Şurada işte yazılar falan var. Şöyle aşağı hareket ediyor. Psst, ısırır. <laughs> Orada yılan var. Şunu çıkarabiliyorsunuz. Bu böyle aşağı doğru iniyor ama indirmeyeceğim. Bakın şöyle hareket ediyor merdiven. Evet, karnım da acıkmıştı. Burada bir sandviç var. Şunu hıyara benzettim. Bakın ketçapla hardal herhalde bu. Mayonez diyecektim ama ketçap, hardal, hot dogs yapılıyormuş. Bu da çıkmış şu fırının içerisinden. Bu da içecek herhalde. Şurada da bilgisayar var. Bu market sahnesi. Birkaç sahneyi birleştirmişler. Şu anda dükkan kapalı. Ama ne diyor? yirmi dört saat açık ama burada closed diyor. Stickerları güzel yapıştıramıyorum. O konuda biraz sıkıntılıyım. Yamuk yapıştırmışım. Bu arada bu sticker böyle çatlak efekti falan olmuş. Sanki böyle çatlamış ya da örümcek ağı var gibi şuralarda. Gerçi çatlak gibi duruyor ama bilmiyorum, detayları görebilir misiniz? Bakın şurada oralar çatlak gibi. Şuraya işte amblemler koymuşlar. Şu tepesindeki de drone herhalde. Silahlı drone. Silah mıdır nedir anlayamadım gerçi ama uçuyor. Bakın şurada kutunun üstünde de var. Şu basamak kısmını da yaptık. Buraya da herhangi bir araç gelip benzin doldurabiliyor. Dominion filminde de böyle bir sahne vardı. Benzinli bir sahne. Bunu da onun yanına ekleyeceğim. İzlemeyenleriniz varsa o videoda da yoruma bekliyorum. Onun da yapım aşaması kanalımda var. Evet, bu da böyle bu şekildeydi. Tepesi falan böyle ağaçlı, dallı, budaklı. Güzel olmuş. Ha, burada bir tane olay var bakın. Dolarımız var. yüz dolar. Şu yüz doları şuraya atıyorsunuz ve sınırsız sandviç yiyorsunuz. Şu da kapanıyor normalde ama şu an kapatamam. Evet, bu şekildeydi. Yaparken gerçekten keyif aldım. Camları açılmıyor. Bir tek kapısı açılıyor. Bakın şurada lambamız falan da var. Evet. Ağaç detaylarına bakalım. En sinir olduğum şey de ağaçları yapmak. Gerçekten nefret ediyorum bunu yaparken.
Papatya var. İki çeşit burada yaprak kullanılmış. Açık yeşil ve koyu yeşil. Evet, şu arkadaşımızla aynı boyda. Arkada da yine biraz parçalar kaldı. Yedek parçalar vermişler. Bunları biriktirmeye devam edeceğim. Her Lego videosunda söylüyorum. Bunlarla da ilgili ilerleyen dönemlerde bir video yapacağım. Elimdeki Lego parçalarla bakalım neler yaratabiliyorum. Onu da yapacağım arkadaşlar. Ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Yani böyle bir şey çıkacağını beklemiyordum. Beklediğimden güzel bir şey çıktı. Videonun sonuna geldik. Videonun sonunda fotoğraflandırmalar da yapacağım. Bu seti almayı öneriyor musun diyenlerinize tabii ki öneriyorum. Alınması gerekir bence. Güzel bir Lego seti olmuş, başarılı olmuş. Bir sonraki Lego videom artık hangisi olur göreceğiz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, hype atmayı unutmayın arkadaşlar. İzleyenlerinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.